Bugüne kadar 5 ülke ile imzalandı Akıncı'nın ihracat sözleşmesi. Şimdi Kızılelma daha hiç uçmadı, ona çok daha büyük ülkelerden talep var ama biz yine dediğim gibi sadece kendi öz kaynaklarımızla tümüyle bağımsız bir şekilde programı ilerletiyoruz. O da bir yandan onunla alakalı da çalışmalarımız bir yandan devam ediyor. Adeta dünyadaki paradigma değiştirici, muharebedeki paradigma değiştirici en önemli unsur oldu Bayraktar TB2. Biz şu anda Bayraktar TB3 ve Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleriyle uğraşıyoruz. Onlar da bir gün muharebe sahasında görev almayı başarabilirlerse muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Bunu da şimdiden tarihe not düşmüş olalım. Türkiye'nin özellikle havacılığın geleceği olan insansız hava araçları konusunda tüm dünyaya damgasını vurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ama bu bir yarış. Biz bu yarışta teknoloji geliştirme açısından baktığınızda dünyada ilk üç ülke arasına girmeyi başardık. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni değerlendirecek olursak, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu teknolojiyi kullanma açısından konunun bir uzmanı olarak rahatlıkla dünyada bir numara olduğunu söyleyebiliriz. Ama az önce de söylediğim gibi bu bir yarış ve biz ancak böyle sürekli inovasyon yaparsak, sürekli yenilik yaparsak, sürekli çok çalışırsak bu yarışta liderliğimizi sürdürebiliriz. Savunma sanayimizin aynı dinamizmini koruyarak hiçbir engele takılmadan tümüyle bu millileşme vizyonu kapsamında ilerlemeye devam etmesi gerekiyor. Evet, Polonya'ya bugün teslimatımız gerçekleşti.
Yapıldı mı?
İlk set, evet, ilk sistemin teslimatı gerçekleşti. Orada da büyük bir heyecan var. Polonya Savunma Bakanı bayraktarlarımızı bekliyoruz diye sosyal medyadan duyurdu.
Yaz.
Biz de onları en iyi biçimde, en başarılı bir şekilde görev yapacak şekilde göreve hazırladık. Bugün teslimatı gerçekleşti. Savunma ve havacılık kümelenmesinin düzenlediği bu fuar artık uluslararası çok büyük bir boyuta ulaştı. 1000'e yakın firmadan katılım olduğunu görüyoruz. Hem yurt dışı hem yurt içi. Ülkelerden üst düzey katılım oldu. Takip ettiğim kadarıyla 11 ülkenin savunma bakanı fuarı ziyaret etti. 57 ülke buraya katıldı. Artık Türk ülkemiz tüm dünyada savunma sanayinde bu son 20 senede gerçekleştirdiği dönüşümle tüm dünyada adından hem eserleriyle hem kurumlarıyla söz ettirir bir hale geldi. Bugün Bugün de son günü. Tabii halka açık ve halkın da büyük bir ilgisi olduğunu görüyoruz. Özellikle yüksek teknolojideki serüvenimizde ülkemizin tam bağımsızlık serüveninde biliyorsunuz savunma sanayi en önemli lokomotif. Bütün dünyada da böyle olmuş. Hayatımıza giren bütün büyük teknolojilerin hepsi öncelikle savunma sanayinden başlamış ve sonrasında sivil alana yayılmasıyla birlikte çok daha büyük bir hale gelmiş. İnşallah ülkemiz tüm diğer sivil alanlarda da bu başarıyı gösterecek. Bizim bütün hedef ve gayemiz bu. Tabii Baykar olarak bizim bütün bugüne kadar elde ettiğimiz kaynakların, yani son 20 seneye bakacak olursanız %75'ine yakın bir kısmı yurt dışı ihracattan geliyor. Sadece %25 civarında bir kısmı yerli kaynaklardan oluşuyor. %75'ine yakın bir kısmı yurt dışı ihracattan geliyor. Elbette bu bizim için yüksek teknolojiyi geliştirirken ki bunların bütün yeni yaptığımız platformların hepsini biz öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Elbette bu elde ettiğimiz gelirleri de bu yüksek teknolojiye harcıyoruz. Geçtiğimiz yıl ihracat şampiyonu olmuştu Baykar havacılık alanında. Bu yıl yaklaşık %98'i yurt dışı ihracattan geliyor ve bu yılki hedefi 2022'deki hedefi 1 milyar doları aşmak ihracattan elde ettiği geliri. Elbette biz bu elde ettiğimiz kaynakları ülkemizin tam bağımsız ve müreffeh olma serüveninde yeni yeni platformlar, yeni yeni teknolojiler geliştirmek üzere kullanıyoruz. İşte en son hedefimiz, yaklaşık 20 yıldır hedefimiz olan, adeta kızıl elmamız olan ülkemizin de ilk insansız savaş uçağı olacak. Ve bir anlamda içinde bütün muharip havacılığın geleceğini içeren ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olacak Kızıl Elma'yı ilk uçuşuna hazırlıyoruz. O da ilk uçuşuna gün sayıyor. Tabii ki ilk uçuşuyla birlikte ancak bu dünyaya ilk adımı atmış olacağız. Ondan sonra bütün bir gelecek ve ülkemizin de artık takipçi değil de dünyada bu alana yenilik getiren ülkelerden biri olma serüveninin başlangıcı olacak. Tabii insansız hava araçlarımızda bütün dünya artık kendi sınıfının en iyisini, işte Bayraktar TB2, yine Akıncı'yı dünyada kendi sınıfında en iyisini yaptığımızı kabul eder hale geldi. Bu fuarda da buradaki yakın paydaşlarımızla da ayrıca Aselsan olsun, Roketsan olsun, savunma sanayimizin tüm diğer kurumlar olsun, onlarla bu hedefimize doğru adım adım ilerleyeceğiz. Baykar'ın stratejik işbirliği Baykar'ın stratejik işbirliği kapsamında imzaladığı anlaşmalar oldu. Tabii fuarın özellikle ülkemiz savunma sanayisinin geldiği nokta açısından baktığınızda böylesine büyük bir rağbet görmesi, uluslararası rağbet görmesi hakikaten ülkemiz adına gurur verici ve elbette ülkemizin adeta mihenk taşı haline geldiği ve şu yaşadığımız dönemde dünyanın içinden geçtiği krizleri de değerlendirecek olursak ülkemizin böylesine hem jeopolitik anlamda hem stratejik anlamda böylesine önem kazanması bizleri de ayrıca milletimizin bir ferdi olarak gururlandırıyor. İnşallah çok daha büyük başarıları, dediğim gibi sadece savunma sanayinde değil, tüm diğer sivil alanlarda da genç kardeşlerimiz, genç girişimlerimiz, teknoloji firmalarımız, kurumlarımız başaracak. Bizim milli teknoloji hamlesi kapsamında yapmaya çalıştığımız toplumsal bir dip dalgayı oluşturmaktı. Elbette savunma sanayi bunun çok önemli bir kısmı. Savunma sanayinden tüm diğer sivil alanlara bu teknolojinin yayılmasını hedefliyoruz bir kere. Ama tabii ki savunma sanayindeki bu derinlik de diğer sivil alanlara bu teknoloji yayıldığında o derinlikte önemli bir kuvvet çarpanı olacaktır. O şekilde değerlendiriyorum. Özellikle tabii Bayraktar TB2'ye yoğun bir talep var. Bugüne kadar 24 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Akıncı da bugüne kadar 5 ülkeyle imzalandı ama tabii Akıncı daha henüz yeni göreve, yani ilk uçuşunu 2019'da gerçekleştirdi.